Şu anda Şanlıurfa'da ve yeni muayenehanemizde, değil mi, kliniğimizde e, Doktor Faruk Öncel yönteminin e, enteresan ve e, hepinizin dikkatini çekmesi gereken bir tedavideyiz.
Evet.
Biraz önce kulaktan check-up yaparak bir e, servise gelen arabayı nasıl bilgisayara bağlayıp arızalarını tespit ediyorsak, İlyas Bey'in de bir tamirci ustası, e, aynen onun gibi, değil mi? Sizin de yaptığınız gibi e, ben de sizin kulağınızdan tespit etmeye çalıştım ve o konuda ne dersiniz?
Evet. Evet. Bizim yaptığımız sistem gibi.
Bana bir iki cümle söyleyin lütfen.
Yani benim e, bildiğim hastalıkları hiçbir şey saymadan Doktor Faruk hocamız bana hiç sormadan hepsini kendisi bana söyledi zaten.
Size sormadan yani. Evet. Tespit ettim ve onları söyledim.
Tespit etti hepsini. Evet.
Bu çok önemli. Türkiye'de bu yok. Bu ilki siz de değerlendirin. Vücudunuzun neresinde düzensizlikler var? Bu testi mutlaka yaptırın. Bunlar kulaktan check-up testidir. Ve ondan sonra vücudunuza bazı uyarılar ve kulağınızdakilerle birlikte vücudunuza iğneler taktık. Vücudunuzda biraz önce gelirken içeri girdiğinde ne dedin? O cümleyi tekrar eder misin?
Canım çok sigara istiyor.
Peki ya şimdi?
Şimdi hiç istemiyor. Geçti.
Bu çok önemli. Bunu yapabilecek var ya, hodri meydan. Ne dersiniz? İşte Doktor Faruk Öncel farkı budur. Yani yarım saatlik bir tedavi süresinden sonra vücudun nikotinik reseptörlerini uyardığımız için dışarıdan nikotini kabul etmez, rahatsız olur ve kendisi zaten canı çekmez. Sigara içmek istemez. Şimdi olduğu gibi. Canı çekiyor mu şu anda?
Hayır, hiç istemiyorum.
Peki ee, bir ilaç milaç?
Hayır, kesinlikle.
Oxfocus?
Kesinlikle.
Peki. Ee, işte bu iç kimyayı değiştirip tedavi ettiğimiz, önce teşhis sonra tedavi ettiğimiz için bu başarılı sonucu herkese, sizlere de. Çünkü sizin vücudunuzu ben bilmem. Ama ben sizi muayene ettikten sonra sizi sizden daha iyi tanır ve ona göre çiplerinizi takarım. O çipler takıldıktan sonra da vücudunuz asıl siz haline döner. İşte sizin vücudunuz nikotini istemiyor hale geldi, getirdik ve şimdi test yapacağız. Önemli olan bu sigarayı içebilmek değil, içme gücü var yok değil. Vücudun onu